Bakanlığımız COVID-19 salgın sürecinden kaynaklı öğrenme kayıplarını tespit ederek değerlendirmek amacıyla tüm ortaokul ve liselerde kazanım değerlendirme uygulaması gerçekleştiriyor. Uygulama, ortaokul ve İmam Hatip ortaokullarının 7 ve 8. sınıfları için 26 Ekim 2021'de saat 9'da başlıyor. Uygulama, Türkçe, matematik ve fen bilimleri derslerinin her birinden 25'er soru içeriyor. Liselerdeki uygulama ise 11 ve 12. sınıflarda 27 Ekim 2021 tarihinde saat 9'da başlıyor. Uygulama, Türk Dili ve Edebiyatı ve matematik derslerinde 30'ar soru, fizik, kimya ve biyoloji derslerinin her birinden 15'er soru olmak üzere 45 fen bilimleri sorusu içeriyor. İkili eğitim yapan okullarda uygulama aynı tarihlerde il ve ilçe milli eğitim müdürlükleri tarafından gerekli tedbirler alınarak yapılacaktır. Sınav evrakları il ve ilçe milli eğitim müdürlükleri tarafından hazır hale getirilecek ve okul müdürlükleri tarafından teslim alınacaktır. Evraklar sınav öncesine kadar açılmayacak ve görüntülerinin alınması engellenecektir. Uygulamayı yürütecek salon görevlileri mümkün olduğunca dersin dışındaki branşlar dikkate alınarak okul yönetimi tarafından belirlenecektir. Uygulama oturumları yönergede yer alan ders sırası bozulmadan gerçekleştirilecektir. Bütün uygulama boyunca soru kitapçıkları ve cevap kağıtları dışarı çıkarılmayacak ve güvenliği ile ilgili tedbirler okul yönetimlerince alınacaktır. Liselerdeki uygulamada Türk Dili ve Edebiyatı, matematik ve fen grubu derslerinin tümünü alan öğrenciler bütün uygulamalara katılacaktır. Bu derslerden herhangi birini almayan öğrenciler ise uygulamaya sadece aldıkları derslerden katılacaktır. Ancak hiçbir koşulda uygulamanın saati ve süreleri değiştirilmeyecektir. Uygulamanın sonunda tüm sınav evrakı okulda muhafaza edilecektir. Kitapçıklar en erken bir gün sonra öğrencilere dağıtılacaktır. Cevap kağıtları geliş biçimine uygun olarak il veya ilçe milli eğitim müdürlüklerine ulaştırılarak İl Ölçme Değerlendirme Merkezi'ne sevki sağlanacaktır. Kazanım değerlendirme uygulamasına yönelik mazeret uygulaması yapılmayacaktır. Uygulama süresince uygulama dışındaki sınıflar eğitim öğretime devam edecektir. Uygulamanın sağlıklı bir şekilde gerçekleştirilmesine sunacağınız katkılar için şimdiden teşekkür ederiz.